Antakya Belediye Başkanı İsmail KİMYECİ, Samandağ İlçesi Büyükoba Köyü'nde düzenlenen Kutlu Doğum etkinliğine katıldı. Antakya Belediyesi ve hayırseverlerin destekleriyle düzenlenen Kutlu Doğum etkinliğine katılan Başkan KİMYECİ, Antakya Belediyesi ve hayırseverlerimizin destekleriyle düzenlenen bu güzel etkinliğe katılımlarınızdan dolayı şükranlarımı sunuyorum. Değerli hayırseverlerimize teşekkür ediyorum, dedi. Etkinliğin ardından Başkan KİMYECİ, hayırsever iş adamlarına teşekkür belgesi takdim etti.
Öncelikli olarak hep beraberce bir araya gelmemize sebep olan Peygamber Efendimizin doğumuna atfen bir arada olduğumuz bu mübarek kutlu doğum haftasının ülkemize, milletimize, bütün İslam alemine hayırlı uğurlu olmasını tüm kalbimle diliyorum. Bu güzel toplantıya teşrifle bizi onurlandırdığınız için saygı ve şükranlarımı arz ediyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Kıymetli büyüklerim, bu güzel toplantıya emeği geçen, hayırlarda bulunan tüm hayır sahiplerimize ve değerli kardeşlerime bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Bir teşekkürümü de yaparak sözlerimi bitirmek istiyorum. 16 Nisan 2017'de milletimizin, sizlerin duası ve desteğiyle ülkemizin kalkınmasında, gelişmesinde, büyümesinde güvenli bir şekilde güçlü bir Türkiye Cumhuriyeti oluşması konusunda sandıklara giderek %100 %90 nispetinde oylarına sahip çıkan, milletimizin milli iradesine sahip çıkarak oylarını kullanması münasebetiyle ülkemizin geçmişte olduğu makus talihini aydınlığa çevirme konusunda oy kullandığınız için ve Türkiye'mizin bundan sonra üzerinde oynanan bütün kirli emellere, oyunlara, her türlü olumsuzluklara yırtıp atıp onları tarihin karanlık çöplüğüne attığınız için bir kez daha şahsım ve milletim adına sizlere sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Birlik beraberliğimiz daim olsun diyorum. Bu güzel toplantıların bundan sonra da sonsuza dek süreceğine inanıyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum.